Selamlar. Ya şimdi bir arkadaşla konuşuyoruz. Bana öyle bir şey şikayet ediyor ki işte Türkiye bitti, dünya bitti, işte ben böyle bir dünyaya çocuk mu getireceğiz, mahvolduk, bittik, öldük diye. Ya dedim ki kardeşim bak yani çok uzun bir dünya tarihi var. Ya senin bana bu anlattığın her şey zaten yaşanmış şeyler. Yani bilinen şeyler mesela iktidar muhalefet kavgası. Ya aç herhangi bir 1950 senesinden bir şeyi, bir gazeteyi arşivden. Bugün yaşananların 3 aşağı 5 yukarı aynısını göreceksin. Yani değişen bir şey yok. İktidarlar her zaman koltuklarını korumak ister. Muhalefet de her zaman onun yerine geçmek ister. Bunun için de centilmence olmayan bir ton şey yapılır yani. Bu çok böyle yeni bir şey değil yani. İyi ki işte şey efendim yok şöyleymiş böyleymiş işte savaşlar falan. Kardeşim ya savaş olmayan bir dönem mi vardı yani dünyada? Da bundan kaç sene önce 40'lı yıllarda hani Avrupa'nın göbeğinde adamlar halı bombardımanı yapıyorlardı. İki tane atom bombası attılar daha 1945'te falan yani. Daha 90'larda Avrupa'nın göbeğinde soykırım yapıldı Bosna'da, Sırbistan'da. Şimdi millet oraya tatil yapmaya gidiyor. Yani bunlar yeni şeyler değil. Efendim ekonomik kriz. Ya ben kendim bildim bile Türkiye'de ekonomik kriz vardır. Yani 3-5 sene iyi geçer. Ondan sonra hep bizim durumumuz hep aynıdır. Çünkü biz her zaman elimizdeki parayı yeriz, saçarız, savururuz. Paramız kalmaz. Otururuz aşağıya. Yani ürettiğimizden fazlasını her zaman tüketiriz yani. Bu böyledir yani. Bu şekildedir yani. Yani işte Amerika'da adamın birine suikast yapmışlar. Kardeşim yani bu Amerika'da 60'lı yılların başkanı Kennedy'yi öldürdüler. Gittiler kardeşini öldürdüler. Efendim Martin Luther King zenci şeysi öldürüldü. Ya bu da Amerika'da bu bilinir yani bunlar fikirlerini beğenmedikleri adamları ne yazık ki öldürüyorlar yani. Bu da yeni bir şey değil yani. Diyeceğim şu. Yani bu sosyal medyanın etkisiyle olayları sanki ilk defa bizim çağımızda yaşanıyormuş gibi böyle bir büyütme, bir büyüteç etkisi oluyor. Yani sanki bütün bu yaşanan olaylar sadece bizim dönemimizde yaşanmış. Bundan önce insanlar barış içerisinde, huzur içerisinde, bolluk içerisinde yaşıyormuş da son 15-20 yılda, 30 yılda bunlar olmuş. Kardeşim yani insan denen varlık her zaman savaştı, her zaman saçmaladı, her zaman acayipleşti. Ama şunu aklından çıkarma, hayat her zaman devam etti. Umut her zaman devam etti. İşini yapan, işini gören her zaman gördü. Üreten her zaman üretti. Yani kardeşim biraz işimize bakalım. Yani kendi işine bak, kendi bir şeyler üret. Sürekli ağlayıp şikayet etmekle bir yerlere varamazsın. Kendini çok özel bir nesil zannetme. İnsanlık tarihi boyunca her şey olmuştur ve olacaktır. Sevgiler.